Herkese selamlar, sevgiler. Patiklerimde kullandığım bu çiçek aksesuarlarımı uzun zamandır soran arkadaşlarım vardı. Ancak fırsat bulabildim çekim yapabilmek için. Hemen hızlıca başlayalım. En fazla sipariş aldığım benim renk bu. Kodunu şöyle göstereyim. İlk başta sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkayı yapmayan, yapmayı bilmeyen arkadaşlar için hemen şöyle göstereyim. Buradan aldık. Bu şekilde doladık. Geldik, tığımı alttan geçirdim. Aldım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi bunun içerisini dolduruyoruz trabzanlarla. Kaç trabzan yapacağız? on altı tane trabzan yapacağız. Birinciyi yaptık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane trabzan yaptık sihirli halkanın içerisine. Bunu sıkıştırdım. Hemen ilk başladığım bu trabzanın tepesine geldik, tutturduk. Burada tekrar bir, iki tane zincir çektim. Aynı deliğe bir trabzan daha yaptım. Şimdi dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Üzerine aldım. Bir bıraktım. Bir yan tarafa. Yine aynı deliğe iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bir delik atladım. İkinciye aynı deliğe iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Atladım. Yan tarafa bir, iki, bir, iki, üç, dört. iki trabzan.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İlk yaptığım burada zincir çekerek başlamıştım. Bunun tepesine bu şekilde geldim, ipimi tutturdum. Kaç deliğimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen üzerine aldım. Bu ilk deliğe buna trabzan yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bu beşinci trabzanın tepesine bu şekilde battım. İkisini birlikte çıkarttım. Tekrar aynı deliğe buraya beş tane daha trabzan yapıyorum. İkinciyi yaptım. üç, dört ve beş. Şimdi şu kıvrımları yapmaya başlayacağız. Bunun için tekrar üzerine aldım. Buraya iki tane trabzanı aynı deliğe yapmıştık. Bunun bu trabzanın bittiği nokta değil de karşısındaki bu noktanın belinden dolayarak başlıyorum. Hemen buradan. Buraya beş tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Böyle bir görüntü oldu. Hemen üzerini doladım tekrar. Burada kalan diğer trabzana dönüyorum. Geldim bu tarafa döndüm. Buna da tekrar beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. İpimi doladım. Düzelttim örgümü. Bu burada bu ovallik oldu. Doladım. Hemen yan taraftaki bu deliğe geçiyorum. Buna da yine bir, iki, üç, dört, beş. beş trabzanımı yaptım. Şu tepe noktasını yapmak için tekrar bir iki zincir çektim. Beşincinin tepesine battım, çıkarttım. Buraya tekrar beş tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Geldim. Böyle bir görüntü oluştu. Buna değil de, buna değil, buna bu şekilde aldım. Belinden doladım. beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Doladım. Yan tarafa geldim. İkili trabzanın diğer tarafına bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine aldım. Örgümü düzelttim ön tarafını. Hemen üçüncü kutucuğa tekrar beş trabzan yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş. iki zincirimi çektim. Beşincinin tepesine battım. Tekrar beş tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şurayı anladıktan sonra gerisi çok basit aslında. Alt sırada yaptığımız ikili trabzanın bu trabzanları yaptığımız nokta değil de karşı tarafının ilk belini doladığımız takdirde anlaşılmayacak hiçbir şey kalmayacak. üç, dört, beş. Üzerine aldım. Çevirdim örgümü şu şekilde. Hemen beş tane daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Üzerine aldım. Diğer kutucuğa geçtim. beş tane daha trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. iki zincirimi çektim. Tepesine battım. Tekrar beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Geldim buraya. Buraya da beş tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Yan tarafına geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Geldim bu kutucuğa. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen iki zincirimi çektim. Bunun tepesine battım. beş tane daha yapıyorum trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Geldim ikili trabzanlara. İlk bu ördüğüm taraf değil, örmediğim taraftakinin belinden doladım. beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Üzerine aldım. Diğer kutucuğa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. bir iki zincirimi çektim. Üzerine battım. beş trabzan daha. bir iki üç dört beş. Geldik buraya tekrar. beş bu tarafa, beş karşı tarafa. Tekrar trabzan yapıyorum. üç dört beş. Karşısına geçtim. bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş. Anlamayanlar olur diye sonuna kadar yapmak istedim arkadaşlar. iki üç dört beş. Karşısına geçtim. bir iki üç dört beş. Üzerine aldım. Son kutucuğa geldim. bir iki üç dört beş. bir iki zincirimi çektim. Beşincinin tepesine battım. Tekrar aynı noktaya beş trabzan daha yapıyorum. iki üç dört beş. En son alttaki şu ikili trabzana geldik. Bunun yine örmediğim taraftakini aldım. bir iki üç dört beş.
Çevirdim. Hemen buradakini doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada ilk başladığımız noktadan geldik. İpimizi burada tutturduk. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tüm kutucukları doldurduk. Şöyle düzeltelim. İsterseniz bu şekilde boncuklarla süsleyebilirsiniz. Bazıları düğme dikiyor. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Nasıl isterseniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.